Evet arkadaşlar, bugün bugün ne yapıyoruz? Küp çözüyoruz. Ama kare küp çekmeden üçgen küp çekiyoruz. Çünkü kare küpün tamamını yapmayı ezberlemedim. Daha kolay, daha zor değil mi üçgen küp? Benim için daha kolay. O zaman annem çok konuşma dedi, başlayalım. Küpü gösteriyorum şu an. Sarı, ma, sarı, kırmızı, mavi ve yeşil renkler var. Dört yüzü var. Ve şöyle çok önemli şeyi, döndürme şeylerini yapıyoruz. Döndürme yerlerini. Bu küçük uç, küçük uç. Küçük uç, şu an döndürüyorum mesela. Sonra bunun bir alt katmanını döndürüyorsunuz. Büyük uç. Şöyle parça büyük uç oluyor. Ve bu en önemli şeyini açıklayacağım size birazdan. Şurada kenar parçalar, bunlar uç köşe parçalar. Bunlar orta parçalar.
Yüksek sesle.
Bunlar kenar köşe parçalar. Bunlar kenar parçalar. Bunlar da orta parçalar. Yani şu köşe, bu köşe, bu köşe, şu orta, şu orta, şu orta, bu kenar, bu kenar, bu kenar.
Anladık anneciğim. Anladık.
O zaman size yapımını gösteriyorum. Şöyle annem. Bu yoktu planımızda. Şöyle gözümün önünde. Bak benim elim yok. Ben bozmuyorum. Annem bozuyor. Ya hatta gözlerim de.
Bunu bozmak da ayrı bir beceri istiyor galiba. Ne dersin?
Dönüş alanlarına dikkat et anne.
Şimdi nasıl?
Göstereyim mi nasıl? Ha, yapmış.
Daha karışık, karmaşık bir...
Tamam mı?
Ha, şu an bayağı karmaşık oldu gibi sanki ama.
Ver.
Şöyle.
Göster kameraya.
Burada epey karıştı.
Tamam. Ver ver.
Şurası var.
Yaparım ben. Yaparım ben, sıkıntı yok.
Tamam, biliyorum yapacağını.
<laughs>
Veriyorum. Bu kadar karıştırabildim.
Yani bence gayet iyi karıştırdın. Şimdi <clears throat> nasıl yapıldığını açıklıyorum şu an. Açıklamadan önce kanalıma abone olmayı. Böyle yapıyorlar ya videolarda. Önce şu orta kenarla köşenin aynı renk olarak bir yüzde birleşmesi lazım. Bak burada bir yüz var ama bunu buraya getirmek imkansız olduğu için başka bir yüzde buluşturmayı deneyeceğim. Buraya bakalım. Bak burada buluşuyor. Bunu getirdim. Bunu getirdim. Bunu da getirdim. Bak üç kenar ve orta parçaları burada. Şimdi
Hmm, önce köşeleri mi?
köşe, köşe parça ve orta parçaları yanındakiler aynı renkte üç köşeye denk gelmesi lazım.
Hı hı.
Bunu tek renk yapabilirsiniz. Her şeyde olması gerek yok ama her şeyde olsa da güzel olur. Bak her şeyde yaptım ben. Ama her şeyde olmasına gerek yok. Şimdi bundan sonra hep neredeyse hep aynen uçları falan denk getirdiğimize göre şu en başta bahsettiğim büyük ucu kullanacağız.
Hı.
Niye? Çünkü bakın. Sarıyı yapayım ilk. Sarının tek yüzünü. Bir yüzü. Sadece sarı. Bunu hmm, her zamanki taktiğim. Bak buradaki boşluğa bunu getirmek bir tık daha zor. Buradaki boşluğa bunu getirmek daha zor. Buradaki boşluğa bunu getireceğim. Dönüş alanları uyucu. Ama bunu böyle getirirsem bu da aşağı gittiğine göre bunu böyle getiremem. O zaman bunu kenara alacağım. Kenarda bekleteceğim. Otobüs mantığı gibi otobüsün önünde durarsan sen nasıl gelecek, gireceksin? Kenarda durakta beklersin, otobüse binersin. O yüzden bunu da kenara çekiyoruz. Bunu getiriyoruz. Sonra içeri koyuyoruz. Bakın oldu. Şimdi geri. Şimdi ikinci şeyini yine aynı mantıkla yapacağım. Bunu.
Biraz bize doğru döndürür müsün? Hı.
Görüyor musun? Sarı. Burada boşluk var. Burada da dolu olan var. Şimdi yine aynı mantıkla buraya kenara çek. Yalnız bu kenara çekseniz ol olmayabilir. Olmuş aslında. Ama bu kenara genelde hep bunu böyle döndüreceksiniz ya. Döndüreceğiniz taraftan değil de ters tarafa çevirin. Yani bu taraf, bunu böyle döndüreceğiniz bu tarafa değil bu tarafa. Sonra yine getiriyoruz, kapatıyoruz. Bunu her renkte uyguluyorsunuz aynı taktiği.
Sarıyı göster artık bize bir.
Ha.
Tamamladığını göstermedin.
Sarıyı tamamladım bak. Her taktiği aynı renklerde defalarca defalarca uyguluyorsunuz. Mesela ben uyguluyorum şu an, hızlı olabilir. Her renkte sarı, yeşil. Şimdi yeşili tamamladım. Şimdi maviyi tamamladım. Maviyi tamamlıyorum. Yani rastgele yapın renkleri.
E diğerleri bozuluyor sen onu maviyi tamamlarken.
Bak şimdi diğerleri bozulabilir ama elinde sonunda oluyor. Elinde sonunda olacak bak. Renkleri teker teker yap. En sonunda hepsi oluyor.
Hı, sen tek tek bir tarafını yaptın, sonra öbürünü, sonra öbürünü. En sonunda yine böyle bir bütün dört taraflı bir.
Ama bak bu taraf bak ama şöyle bu tarafını yaparken bu, bu tarafı hazır bitti. Bu tarafını yaparken burası bozulabilir. Olsun, yapmaktan vazgeçmeyin.
Hmm.
Vazgeçmeyin. Sonra buraya yapın, sonra buraya yapın, sonra buraya yapın.
Sonra onlar bir şekilde bir araya.
Yapa yapa en sonunda bir şekilde birleşecek.
Hmm.
Bak şimdi e, anne şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Peki. Hı hı.
Bir videoda yanımızda okuldan arkadaşım okuldan arkadaşım gelecek, sınıftan arkadaşım. Bir tanesini çağırırım. E, onunla küçük yarışmalar yaparız. Şimdi size bu küpü hızlı, kendi kendi ve hızlı çözümümü göstereceğim.
Yine karıştırayım mı ben?
Evet, karıştır. Benim elim burada, gözümü de kapattım. Elimle gözümü kapatıyorum şu an. Ah, elim damarım.
Bu bölümleri hızlandırma anne ya. Çok çok uzun değil çünkü. Hızlandıracaksan hızlandırma, çok uzun değil.
Tamam. Yani şu an şöyle bayağı yani
Bu arada resim videosunu umarım e, şey yaparsanız, yorum atarsanız, yorum atmayana kadar e, resim videosu çekmeyeceğim.
herhalde en karışık böyle oluyor.
Çünkü e, boyamasını çekeyim mi çekmeyeyim mi bir türlü karar gelmedi artık.
Hı hı. Devam et.
Şimdi üç, iki, bir başla. Annemin nasıl bozduğunu hiçbir şekilde görmedim zaten. O yüzden hile yaptı falan deme. Onun için zaten kendimi bozmuyorum, anneme bozduruyorum. Yoksa bir şey falan olur, kendim bozmayayım. Ha, ikili yaptım. Bak küpün bittiğinin haberi geldi bana şu an. Çünkü denk geldi. Küp birazdan bitecek. Bak bitti.
<laughs> Peki süresini yazarız ne kadar olduğunu. Şu an süre tutmadık.
Tamam ya. Bu arada şöyle değişik bir şey de yap göstereceğim. Bu video kısa olduğu için özür dilerim. Yani asla kısa olsa. Bunu ayaktan kalkarak size doğru yürüyeceğim. E, küpü ben böyle tutuyorum. Yeşil tarafını görüyorum. Siz böyle görüyorsunuz.
Hı hı.
Aha. Şimdi şöyle otursam ki şu an ellerim falan görünüyor değil mi anne?
Hı hı. Tam görünmüyor. Sen daha çok görünüyorsun çünkü o odağın sende. Hı hı. Hı.
Şimdi yapılık bir küpü burada büyük uçları bir sağ bir sol bir sağ bir. Bu arada e, bir dakika şunu bozdum. Neyse. E, şunu unutmayın. E, o o otobüs durağı, durağı taktiğini sadece büyük uçları çevirerek yapın.
Yüzün görünmüyor. Biraz ileri git. Hı.
Bir dakika şunu iki dakikada yapıyorum.
Tamam, onlar denesinler. Peki görüşürüz diyebilirsin sen.
Hayır ya, o mantığı göstereceğim şimdi. Görünüyor mu?
Dur bakalım o zaman şöyle yakınlaştıralım. Daha net. Hı, evet yukarıya kaldırırsan evet görünecek. Hı hı.
Şimdi yapılık bir küpü bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol büyük uçları çevirerek
Hı.
böyle çeviriyorsunuz. Bakın en sonunda yine oluyor. Yani aynı, aynı mantık bak.
Hmm.
Şununla aynı mantık. En sonunda yine buraya geldi. Ama bunu sadece bunu da ekliyorsun. O zaman videoyu kapanışı yapayım espriyle.
Hmm. <laughs>
Yani espriyi unutacağımı sanmadın değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Hangi tastan su içilmez?
Kafatasından.
Doğru bildin. O yüzden bir tane daha, o yüzden bir tane daha.
Doğru mu bildim? Tamam.
Hangi kaptan su içilmez?
Hangi kaptan?
Hı hı.
Kaptandan. Gemi kaptanından.
Ayakkabı.
Hmm, ayakkabı. Hmm, peki.
Yani aya ayağında su içmek gibi bir şey.
Hı hı.
O zaman bugünlük espri sürecimizi doldurduğumuza göre kapanışı değişik bir şekilde yapacağım. Anne sen o kapanma süresini ayarlarını kapattın mı?
Kapatmadım.
Kapanma süresini ayarlarsın. Yırtık dandik eldivenlerimle.
Hı.
Niye bu kadar dandik bir eldiven aldık ya?
Anneciğim yani çok alalım.
Yenisini alalım mı?
Çok oynadığın için de öyle oldu.
Şey, bir de şeyle beraber geldiğin için ayrı almak daha iyi.
Hı hı. Hı hı.
O zaman
Peki.
hadi kapat ya.
Çok hızlı yapıyorsun. Daha yavaş yap. Tamam.